İstanbul Ekmek Sanayi İşverenler Sendikası Başkanı Sayın Çetin Keçeli ile beraberiz. Merhabalar başkanım.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz geçen hafta bir sokağa çıkma yasağı yaşandı aniden. Bu hafta sonu da gerçekleşecek. Sokağa çıkma yasağı ile alakalı herhangi bir çalışma, önlem alındı mı? Nasıl çalışacak fırıncılar?
Tabii ki önlemler alınıyor. Geçen hafta da bir takım e, kararlar alınmıştı. Onlara riayet ederek e, bu sektörde çalışanlar, emekçisi, işvereni e, bütün gücüyle çalışarak halkı ekmeksiz bırakmamaya çaba sarf ettiler. Sonuç itibariyle de başarılı olundu. Yani sağlıkçılardan sonra ekmekçilik e, sektörüyle uğraşanlar büyük bir başarıyla, özveriyle işlerine devam ettiler. Ee, şimdi bu hafta da aynı uygulama var. Benim bir önerim oldu. Ee, şöyle ki, nasılsa e, cuma akşamı e, herkes serbest alışveriş yapıyor. Bugün perşembe, cuma serbest. Cumartesi günü akşam yirmi dörde kadar fırınlar açık kalsın. Pazar günü de bence bir, de, bir defaya mahsus olmak üzere pazar günleri fırınlar da kapatılabilir. Öylelikle fırınlarda da bir tekrar çeki düzen verilir. Ramazan arifesi. Ondan sonra Ramazan dolayısıyla pazar günleri de açık olacağız. Ama e, bu haftaya mahsus olmak üzere cumartesi günü, cuma günü herkes ekmeğini alır. Cumartesi günü de almayanlar alır. Pazar günü e, fırınlar da bir gün dinlenmiş olabilir. Bir öneri yaptık. Bakalım nasıl uygun görürlerse, hayır e, pazar günü de açık kalsın derlerse bu hafta da pazar günü de açık kalacağız. Ondan sonra zaten Ramazan ayı başlıyor. Zaten her hafta açığız. Ama bu hafta pazar günü de kapalı da olabiliriz.
Geçen hafta sokağa çıkma yasağı ani oldu ve biraz fırıncılar hazırlıksız yakalandı. Gerçi buna rağmen e, süreci çok iyi atlattılar. Çok başarılı oldular bu süreçte ama e, biliyorsunuz bazı e, olumsuz olaylar yaşandı. Sosyal medyada gördük, basında gördük. Bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu olayların bir daha yaşanmaması için ekstra bir önlem alınması gerekiyor mu?
Ee, geçtiğimiz pazar günü bir takım e, olumsuzluklar bazı yerlerde yaşandı. E, o tak, olumsuzluklar bu dönem yaşanmaz. Herkes kendine daha çok çeki düzen verir. O olumsuzlukların yaşanmasını istemiyorduk ama bir iki noktada oldu. Çok da fazla büyütülecek bir şey değil. Sonuç itibariyle o e, birbiriyle takışan, e, atışan veya işte münazara yapan arkadaşları da gerekli kurumlar barıştırdı. E, bu aşamada onun için e, bundan sonra böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. İstanbul hepimizin, sağlık hepimizin. Önce sağlık, sonra iş diyoruz. Onun için önce e, sağlıklı ve e, işimize uygun e, çabamıza devam edeceğiz.
E, peki biliyorsunuz Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayında fırıncılar nasıl çalışacak ya da nasıl çalışmalı?
Şöyle çalışmalı, bir kere e, bazı kararlar alıyor bazı ilçe, Türkiye'de bazı ilçe belediyeleri yanlış bir takım kararlar almasınlar, acele etmesinler. Bir kere pidenin satışına gündüz ikiden itibaren serbest bırakılması lazım. Gündüz ikiden itibaren serbest bırakılırsa erken başlayan pideyi de vatandaş alır. Akşam saatlerini beklemek zorunda kalmaz. Akşam saatinde yığılma olmaz. Gündüz ikiden itibaren Pide satışının serbest olması lazım. Akşam sekize kadar, iftar saatine kadar. Onun için e, pidenin çıkış saatini geç saate almamak lazım. Onu erken saatte başlatmak lazım. Saat on üçte olur, on dörtte olur. Çünkü bu pide marketlere falan da gidiyor. Orada da dağıtım yapılıyor. Onun için e, pidenin çıkış saatini, fırınlarda imalat saatini saat on üç veya on dört diye başlatmak lazım. Çok geç saat alırsa sosyal mesafe ortadan kalkar. E, olumsuz işler olabilir. Onun için pide üretimindeki saatlere çok dikkat edelim ve pidenin üretim saatini erken saatte başlattırmaya çalışalım.
Ramazan ayı geliyor. Henüz bir pide fiyatı açıklanmadı. Sizce bir pide ne kadara mal oluyor ve bir pide fiyatıyla alakalı bilgi verebilir misiniz bana?
Pide fiyatı bildiğimiz gibi tarifeye bağlı değil, tüccar fırıncı için. Esnaf fırıncı için tarifeye bağlı. Esnaf odaları kendi üyeleri için bir tarife yapıyor. Onu açıklıyorlar kamuoyunda ama bizi tüccar olan, ticaret odası üyesi olan fırıncıların e, tarife yapma zorunluluğu yoktur. Pide fiyatı serbest. Herkes kendi maliyetine göre e, fiyatını belirler. Tarifesini hazırlar. Tarifesini görünür bir yere asmak kaydıyla istediği fiyatı pidesini satabilir. E, onun için bir sorun yoktur. Yani tüccar fırıncı için pide fiyatları serbesttir.
Fırıncılara ve halkımıza vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var şöyle, geçen hafta cumartesi, pazar günleri fırınlar açıktı. Vatandaşımız acele etti veya işte o geç haber e, ulaşılması, cuma akşamının geç vakit haber olması bir takım olumsuzluklar yaşandı. Sosyal mesafe olayına dikkat edilmedi. Bunun için bu hafta cuma gününden, perşembe gününden, cuma gününden ekmeğini alabilir. Gerekirse cumartesi günü de ekmeğini alabilir. Çok fazla ekmek almaya gerek yok. Sonra bu ekmekleri çöpe atıyoruz. Yani yazık günah oluyor. Milli servettir bu. Geçtiğimiz pazar günü, cuma ve cumartesi günü çok ekmek alınması, bu tip bir stoğa gidilmesi, pazar günleri fırınlardaki ekmeklerin hepsinin belli bir yüzde yirmi civarında ekmeklerin fırınlarda kalmasına, israf olmasına sebep oldu. Onun için ölçülü ekmeğimizi alalım. Fırınlar her zaman açıktır. Türkiye'de istediğimiz kadar buğday ve un vardır. E, o konuda bir sıkıntımız yoktur. Onun için üretim istediği kadar devam edebilir. E, bu konuda Ramazan ayında da e, vatandaşımız rahat olsun. Gündüz on üç on dörtten başlamak üzere, öğlen saatlerine başlamak üzere, akşam sekize kadar pide çıkacaktır. Pide alış saatlerini geç saatlere bırakmasınlar. Gündüz ortası erkenden pidelerini alsınlar. Akşamüstü sosyal mesafeyi kollayacak şekilde de pidelerini alabilirler.
Geçen hafta ani yaşanan sokağa çıkma yasağı ile birlikte bazı kişiler tarafından ekmek satışı rant olarak görüldü. Arabaların, arabalarda ekmek satışı ve bunu işte atıyorum bakkallar ya da başka kişiler fırınlardan ekmek alıp sokak sokak dolaşarak ekmek satmak istediler. Sizin başınıza böyle bir olay geldi mi? Nasıl çözüldü? Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Şöyle, böyle bir duyumlar aldık. Bazı arkadaşlar bu konuda bize bilgi verdi. Bazı arkadaşlar talepler üzerine muhtarlıklardan, E, sosyal yardım derneklerinden talepler üzerine bu tip e, yetkililer, buradaki yetkililer bazı fırınlardan ekmek alarak evlere ulaştırmaya çalıştılar. altmış beş yaş üstü insanlarımız fırınlara gelemediği için e, onlara yardımcı olmaya çalıştılar. Tabii bu işin abartılıp abartılmadığı da e, aşikar. E, böyle bir konuda daha dikkatli olacağız. Gene böyle bir talepler olursa belediyeler kanalıyla, belediyelerin kurdukları dernekler ve işte ortak sosyal çalışma gruplarıyla fırınlar ileteceğiz. Her bölgede, her mahallede hemen hemen bir fırın mevcut. Böylelikle o ekmekleri bizim arabalarımız o vatandaşlara ulaştıracaktır. Böyle bir boşu başsızlık ufak tefek de olsa oldu ama bu, bu, bu sefer daha dikkatliyiz. Çünkü belediyelerle koordine halindeyiz. Belediyelerdeki fırın listesi var, her ilçenin fırın listesi var. Hangi mahalleden bir şikayet gelirse o mahalleye en yakın fırından o vatandaşımızın ekmek ihtiyacını gidereceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Sosyal medyada e, devamlı konuşuluyor, ediliyor da yani sağlıkçılar dışında İstanbul'da geçen hafta başarıyla bir sınav veren ekmekçiler var. Ekmek çalışanları, emekçileri ve işver, işverenleri. E, bunlar da tabiatıyla bir e, takdiri, bir teşekkürü, hatta bir alkışı hak ediyorlar. Onun için ben şimdiden bütün emekçileri, çalışanları, müteşebbisleri alkışlıyorum huzurunuzda. Teşekkür ediyorum.